Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü arızamda sizlere arıza tamirinde musluk tamiri nasıl yapılır bunu göstermek istiyorum. Şu görmüş olduğunuz yeni sıfır musluk. Şu da kullandığımız bir musluk. Arkadaşlar bunun arızası musluğumuzu bir süre kullandıktan sonra bunu ne kadar kapatırsak kapatalım damlamaya devam eder. Siz musluğun içine alırsınız, yeni musluk iç alırsınız. Yeni musluk iç alırsınız. Fakat değiştirseniz de suyu kesmez, akmaya devam eder. Şimdi öncelikle bunun sebebini göstereyim. Bir yıldız anahtar yardımıyla, tornavida yardımıyla şuraya söküyoruz arkadaşlar. Suyu kestikten sonra şu başlığı çıkartıyoruz. Daha sonra şu salmastrayı buradan söküyoruz. Şimdi bizim çeşmeyi tamamen sıktığımız halde su neden akmaya devam eder? Bunu göstermek istiyorum. Çünkü musluğumuzun arkadaşlar şurasında bir yara oluşmuş. İçinde. Contanın basmış olduğu yatakta bir yara oluşmuş. Aşırı deform olmuş. Yara oluşmuş. Bu sebepten dolayı bu musluk suyu kesmiyor. Yani şu conta şu görmüş olduğunuz tabana tamamıyla oturmuyor. Normalde olması gereken şey musluğun içinin mesela yenisinde şu şekilde. Gayet temiz. Öyle bir yara da yok. Bu şekilde olması gerekir. Bunun tamiri arkadaşlar salmastrayı söktükten sonra, şunu söktükten sonra, şu parçayı söktükten sonra, bunu söktükten sonra bir elimizin tırnak veya ışıkla, bir ışık yardımıyla bunun yatağına bakıyoruz arkadaşlar. Musluğun içine bakıyoruz. Veya bir parmağımızla şu şekilde, parmağımızı şu şekilde yaptığımızda tırnağımıza takılan bir kısım olursa bilin ki musluk içinden yaralanmış, suyu kesmeyecektir. Mesela ben göstereyim bir tanesinin bizim şu bir musluk da bu şekildeydi. Yaralı bir şekildeydi. İçinden deforme olmuş. Ben bunu tıraşladım arkadaşlar. Tıraşladım. İçini düzelttim. Bunu nasıl yapıyoruz? Arkadaşlar eğer böyle bu şekilde bir musluğunuzun içinde bir arıza varsa, bu arıza da çok böyle derin, tamir olmayacak şekilde ise bunu yapmaya gerek yok. Bunu yapmıyoruz. Ama baktığınız ışık yardımıyla muslukta hafif bir şey oluşmuş. Damlama yeni başlamış. O zaman arkadaşlar bunu Musluk diyelim şu şekilde takılı. Kamerayı yaklaştıralım arkadaşlar. Musluğumuz diyelim ki yerinde bu şekilde takılı. Arkadaşlar görmüş olduğunuz salma rayba. Bütün malzemecilerde satılan muslukların içini temizlemek için kullandığımız rayba. Eğer elimizde bundan varsa veya yoksa alın bir tane. Bunu normalde şurada bu elle çevirmeli. Yani şunu şu şekilde takıyorsunuz. Şunu şu şekilde takıyorsunuz. Musluğun yerine giriyor bu. Takıyorsunuz. Şurada elle çevirme bir aparatı var. Bunu bu şekilde elle çevirerek musluğun zeminini, o arızalı olan yeri tıraşlayarak temizleme yapıyor. Biz günlük çok arızayla uğraştığımız için, günlük onlarca musluk yaptığımız için biz bunun burasını, bu elle tuttuğumuz olduğumuz yeri kestik. Bunu normal bir şarjlıya taktık. Mesela bunu şarjlıya takıyoruz bu şekilde. Yani hem daha seri tutuyor oluyor hem de temizlemesi basit oluyor arkadaşlar. Yine bu şekilde gördüğünüz gibi biz buraya takıyoruz. Yani şarjıyla yapması biraz daha basit. Tıraşlaması bu şekilde arkadaşlar. Şimdi az önce takmış olduğumuz musluk. Tabii içinden talaş çıkıyor. Arkadaşlar gördünüz mü? Şu odaklayalım. Bak musluğunuzun içi, az önce göstermiştim bu musluğun içini. Ne şekilde değişti. Bunu şimdi uzun süre daha kullanmış oluruz. Kullanırız. Sıkıntı yok bunda. Yani şu contayı, salmastrayı, contayı da değiştiririz sökmüşken. Yani contayı da değiştirdikten sonra bunda bir sıkıntı kalmıyor. Yani bunu tekrar takarız. Yani şu anda bu gayet kullanışlı, temiz bir musluğun tamiri oldu. Yani şundan sıfır muslukla ikisinin arasında pek de bir fark olmadı. Düzeldi. Bir süre daha bunu kullanmaya devam ederiz.
Yani bunun contasını değiştirdikten sonra salmasını tekrar takarız. Yani bunu bu şekilde yerinde takılıyken de bunun tamirini yapabilirsiniz. Daha sonra salmasayı taktık. Musluğun başlığını takarız. Bu musluk arkadaşlar yeniden kullanmaya devam eder hale geldi. Basit bir arızaydı ama para vermeden, yeni bir malzeme almadan nasıl tamir yapıldığını öğrenmiş olduk. İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak bana destek çıkmayı, sizin kendinizin bir arızası olduğunda yine oradan yorum yaparak bana sormayı unutmayın. Paylaşmış olduğum videoları paylaşın, beğenin. Sizlerin destekleriyle bu kanal büyüyecek. İnşallah daha güzel günlerde daha güzel videolarla karşılaşırız. İzlediğiniz için teşekkür ederim.